Mantis karidesi. Denizin derinliklerinde yaşayan renkli bir canavar. Ama o sadece görünüşüyle değil, darbe gücüyle de hayret uyandırıyor. Öyle bir saldırı hızı var ki bir salyangoz kabuğunu ya da yengeç zırhını tek vuruşta paramparça edebiliyor. Bu vuruş saatte seksen kilometreye ulaşıyor ve saniyenin yalnızca üç binde biri kadar kısa sürede gerçekleşiyor. Doğadaki en hızlı ve en güçlü yumruklardan biri. Ama asıl sır gözlerinde. Her biri bağımsız hareket eden gözleriyle neredeyse üç yüz altmış dereceyi aynı anda görebiliyor. Biz insanlar üç ana rengi ayırt edebilirken o on iki farklı renk konisine sahip. Yani mor ötesi ışık, polarize ışık gibi bizim göremediğimiz ışıkları bile algılıyor. Onun dünyası bizimkinden çok daha renkli. Ama o renkli dünyaya fazla yaklaşırsan bir anda karanlıkta kaybolabilirsin. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Sıradaki balık seni daha da şaşırtabilir.